Osteoporoz yani kemik erimesi dünya genelinde yaygın bir halk sağlığı problemi ve dünya nüfusunun giderek yaşlanması neticesinde de bu probleme bağlı bir takım komplikasyonları ya da sorunları daha sık görür olduk. Ne gibi? Özellikle ortopedi ve omurga cerrahisi bölümünde kırıklar her geçen gün daha da fazla görülmektedir. Özellikle omurga kırıkları bu hastalarda günlük hayatı önemli derecede etkileyen, hareket kısıtlılığına sebep olan, hastanın yaşam kalitesini düşüren bir problemdir. Bu hastaların çoğunlukla başlangıç tedavilerini ilaç ve yatak istirahatiyle yapmamıza rağmen bazı hastalarda ağrının giderek artması, hareket kısıtlılığının giderek artmasına bağlı olarak vertebroplasti dediğimiz omurga kemiğinin kırılmış olan bölgesine kemik çimentosu uygulamasıyla